Selamünaleyküm arkadaşlar. İğne Oyası Fatma YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi iki rengin uyumuyla harika bir model yapacağız. Umarım sizler de beğenirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmeyin arkadaşlar. Hemen modelimizin yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, ben şöyle model yazmamın kenarını zürafalarını yeşil ipimle geçtim. Üzerine tekrar yeşil ipimle düğümümü kilitledim zürafamızın içerisine. Modelimizi yapmaya başlayalım. Bir tane zürafa atlayıp yanındaki zürafama batıp ilk önce bir tane yuva yapıyorum. Yuvamın içerisine batıp tekrar baştaki düğümümün olduğu kısmı arkadaşlar şöyle düğümümü tekrar kilitliyorum. Hemen yuvamın içine batıp şöyle bir zürafa yaptım. Tekrar yanına ikinci kez yine aynı boyutta zürafamı ekledim. Hemen burada arkadaşlar tekrar son yaptığım zürafama batıp ipim iğnemin üzerinde geri dönüyorum. Geri dönerken tekrar zürafa yapıyorum. Yanındakine batıyorum ve zürafa yapıyorum. Bu işlemi yazmanızı ters çevirerek de yapabilirsiniz arkadaşlar. Hangi işlem daha kolayınıza geliyorsa o şekilde de devam edebilirsiniz. Buradan tekrar ilk zürafama, yani önümüzdeki zürafaya batıp yine aynı şekilde zürafamızı yapıyoruz. Tekrar ikinci kez zürafamı yapıyorum. Bakın ikili bir şekilde zürafama devam ediyorum. Tekrar geri dönüyorum. Zürafa yaparak döneceğim. Sıfır bir şekilde dönmüyorum. Önümüzdeki zürafaya batarak son sıramızı da tamamlayalım. Şöyle. Gördüğünüz gibi üç sıra yukarı doğru arkadaşlar sabit ikili zürafamı yukarı doğru çıktım. Yuvamın içerisine batıp ipimi aşağıya doğru buradaki yaprağın boyutunda indiriyorum.
Tekrar yuvama batıp bir tane bu yaprağımın boyutunda pırpır yapıyorum. Bakın tam boyunu geçmeyecek arkadaşlar. Şöyle birebir de olabilir. İçerisine batıp ipimi yukarı aldım. Ve tekrar pırpırıma batarak bir kirpik ekliyorum. Şöyle. Tekrar yuvamıza batıp aşağıya doğru indim. Yine aynı şekilde buradaki yapmış olduğumuz yaprağımızdan yapacağız arkadaşlar. İki tane zürafa yapıyorum. Geri dönüyorum zürafa yaparak. Sıfır dönmüyorum. Bu işlemi yazmanızı ters çevirerek de yapabilirsiniz arkadaşlar. Sol tarafa doğru yapamayan arkadaşlarımız yazmalarını ters çevirebilirler. Buradaki yaprağımızı da tamamladık. Tekrar yuvama batıp aşağıya doğru iniyorum. İlk çiçeğimizin yaprakları hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan hemen şöyle yan zürafama geçtim. Ara boşluğum bırakacağım. beş tane zürafa bıraktım. altıncı zürafamıza tekrar geri dönüyorum. Ve kuyumcu kafesi yaparak bir ara oyası oluşturuyorum arkadaşlar. Şöyle biraz kolay olsun modellerimiz arkadaşlar. Hem sıkılmadan hem de yorucu bir model olmasını istiyorum. Yine ara oyasını tabii ki sizler istediğiniz ara oyasını da kullanabilirsiniz. <clears throat> Şöyle dört tane yeterli olacaktır modeli görebilmemiz için. Bakın dört tane de tekrar şöyle arada bir kuyumcu kafesi hazırladım. Yine ara boşluğumu yapıyorum. Ara boşluğumu beş zürafa bıraktım. Şöyle altıncı zürafamıza batmadan yedinci zürafama batıp şöyle yuvamı yapıyorum. Yuvamın içerisine tekrar geri dönerek yeşil yapraklarımızı, yeşil kısmımızı tamamlıyoruz arkadaşlar. Ben şöyle aynı işlemleri tekrar edeceğimiz için arkadaşlar vaktinizi almadan bir yeşil yaprak ekleyip döneyim. Evet arkadaşlar, şöyle zemin kısmımızı gördüğünüz gibi tamamladık. Hemen çiçeğimizi yapalım. Çiçeğimiz oldukça kolay arkadaşlar. Şöyle somon rengi ipimle devam edeceğim. Ve bu su yeşili ve somon renginin uyumunu gerçekten çok çok beğeniyorum. Sizlere de tavsiye ederim arkadaşlar. Şöyle pırpırımın içerisine batıyorum. İpimi şöyle sabitliyorum. İçerisine batıp şöyle orta, çok uzun olmayacak şekilde bir pırpır yapıyorum. İçerisine batarak şöyle pırpırıma bir tane sinek kanadı ekledim. Şöyle rengimizi evet böyle daha iyi görebiliriz. Şu ikinci kez yanına tekrar sinek kanadımı ekliyorum. Şöyle sola doğru arkadaşlar buradaki yeşil pırpırımızın içerisine dağıtarak sinek kanadı yapmaya devam edelim. dört, şöyle beş, Ve altı. Altıncı sinek kanadımızda şöyle ekleyelim. Şöyle parmağımızla bakın arkadaşlar, şöyle düğümlerimizden tutarak şeklini verebiliriz çiçeğimizin. Gayet güzel, herkesin yapabileceği tercih edilen modellerden bir tanesi arkadaşlar. Ben şöyle diğer çiçeğimi de tamamlayayım. Modelimizin son haliyle sizler için tekrardan döneyim. Evet arkadaşlar, şöyle ben diğer çiçeğimi de tamamladım. Şöyle daha iyi görebilirsiniz. Böyle renkli renkli sıklığını, seyrekliğini kendinize göre ayarlayın arkadaşlar. İsteğe göre de ayarlayabilirsiniz. Böyle müşterinizin istediği sıklıkta, istediği şekilde de ayarlayabilirsiniz. Modelimiz gerçekten hem çıtı pıtı hem de herkesin yapabileceği böyle zemini merak edilen bir model arkadaşlar. Bu yeşil zeminini çok kişiden duydum. Sadece yeşil zeminini yapıp bırakmak istemedim. Şöyle çiçeklerini de eklemek istedim arkadaşlar. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Şöyle somon rengi ipimin numarası üç yüz yirmi üç numara leylak polyester. Yeşilim de üç yüz altmış dört numaralı bir yeşil ton. Harika bir tonu var. Kamerada yansımıyor arkadaşlar çoğu renkler. yedi yüz yirmi dokuzda her zamanki gibi böyle yeşil bir ton. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmeyin arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Başka modellerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.